Önce terörden temizlendi, sonra yeraltı zenginlikleri keşfedildi ve şimdiye kadar 12 milyar dolar değerinde petrol ülkeye kazandırıldı.
Bu petrol sayesinde artık şu bölgemiz silah, barut yerine petrol kokuyor, huzur kokuyor. Halk olarak bu konuda çok mutluyuz.
Şırnak'ın İdil ilçesi Gabar Dağı eteklerinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nca sondaj çalışmaları sonucu 150 milyon varillik petrol rezervi keşfedildi. Durdurak demeden süren çalışmalarla son 30 yılın en yüksek yurt içi üretimine ulaşılması amaçlanıyor. Sahadaki üretim hedefi ise Cumhuriyet'in 100. yılında günlük 100 bin varil.
Sondaj faaliyetlerimiz iki tane kuleyle devam etmektedir. 5 kuyumuz da üretimdedir. Yaklaşık ortalama üretim miktarımız günlük 5000 varil civarındadır.
Eskiden bu arazilerimizde tabii ki arpa, buğday ekiyorduk, yulaf, mısır. Şu an bu arazilerimizin altında petrol fışkırıyor. Tabii ki bu çok güzel bir duygu hepimiz için.
Bu çalışmalar yöre halkı için heyecan ve mutluluk verici.
Bu dağlarımızda silah sesleri, top tüfek sesleri, arazide mayın korkusu. İnsanlarımız çok huzursuzdu. Tabii ki bu 2-3 sene içerisinde bu petrolün çıkması, hepimiz şu an çok huzurluyuz.
İnşallah Türkiye için, bizim köyümüz için, devletimiz için bir faydamız dokunur. İnşallah bir kazanımız olur.
Şehit Esma Çevik sahası dünyada 2022 yılında yapılan karadaki en büyük 10 keşif arasında yer alıyor. Üretilen petrolün kalitesinin diğer petrollerin kalitesinin de üzerinde olduğu biliniyor.